Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuklarımız Birleşik Ödeme Sistemleri CEO'su İlker Sözdinler ve Oyak Finans Grup Başkanı Emrah Silav. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Her iki konuğumuzla birlikte bugün ödeme sistemleri sektöründeki son trendleri konuşacağız. Finansal teknoloji şirketlerinin, yani fintechlerin önümüzdeki dönemde potansiyelini konuşacağız. Çünkü son dönemde bugün de konuşacağımız konulardan birisi aslında özellikle kurumsal girişim sermayesi fonlarının fintechlere olan ilgisi devam ediyor. Bu kurumsal yatırımlar devam edecek mi fintechlere? Bu kurumsal yatırımlar bu fintech şirketler için ne anlam ifade ediyor? Her iki konuğumuzla konuşacağız ama İlker Bey, öncelikle sizden başlamak istiyorum. Yani 10 yıl önce baktığınızda Ankara'da Sumatik ve Gazmatik kiosklarıyla başlayan bir yolculuk, Birleşik Ödeme Sistemlerinin yolculuğu. Ama gelinen noktada 2019 yılında FIBA Banka'nın teknoloji ve yatırım kolu Finberg'den, geçtiğimiz haftalarda da Oyak Portföy Girişim Sermayesi Fonu'ndan stratejik yatırım aldınız. Kuşkusuz bu iki büyük gruptan yatırım almak sizler için çok değerlidir. Bunun detaylarına geleceğiz. Ancak öncelikle sizi tanımayan ya da izleyicilerimiz için kısaca biraz Birleşik Ödeme'yi anlatabilir misiniz?
Tabii Sefer Bey, öncelikle çok teşekkürler bizi bugün misafir olarak ağırladığınız için. Kısaca Birleşik Ödeme'den bahsedeyim ben. Birleşik Ödeme 2010 senesinde kuruldu. 2015'te Türkiye'deki ilk elektronik para lisansı alan şirketlerden bir tanesi olduk. Birleşik Ödeme'nin iş modeli fintech platform servis sağlayıcı, fintech as a service dediğimiz şekilde hizmet veriyoruz. Biz büyük kurumlara, kamuya, Türk fintechlere, yabancı fintechlere giderlerini azaltıp yeni gelir kalemleri oluşturabilecek ödeme sistemleri, çözümleri sunuyoruz. 5 dikeyde hizmet veriyoruz. Para transferleri, ön ödemeli kartlar, tahsilat çözümleri, cüzdanlar ve self-servis cihazları olmak üzere bütün çözümlerimizi 5'e ayırıyoruz. Biraz öne çıkan ürünlerimizden bahsetmem gerekirse birkaç ay önce çıkardığımız PaySafe diye bir akıllı kasa ürünümüz var. Daha çok parakende için kullanılan. 2 ayda binlerce sipariş aldık. Kasalardaki nakit parayı anında dijitale çevirip banka hesaplarına yatırmaya yarayan bir ürünümüz var. Para transferlerinde oldukça tecrübeliyiz. Hem uluslararası para transferinde hem Türkiye içindeki para transferlerinde. Dünyadaki unicornlar bizle çalışıyor. TransferWise, Remitly gibi şirketlerin Türkiye'deki iş ortağıyız. Aynı zamanda 2 senedir de nöbetçi transferle 7/24 para transferleri yapabiliyoruz. Tahsilat çözümlerinde e-ticaret sitelerine sunduğumuz tahsilat çözümlerimiz var. Offline çözümlerimizde finansal kuruluşların ödeme almaları için farklı çözümlerimiz var. Yani geçen seneyi Birleşik Ödeme 6 milyar TL'lik işlem hacmiyle kapattı. Yaklaşık 3,5 milyon son kullanıcıya dokundu. Her sene %100'ün üstünde büyüyen bir şirket Birleşik Ödeme.
Şimdi her sene %100'ün üzerinde büyümeniz herhalde Önce Finberg'i sonra da OYAK'ı size yatırım yapmaya itti gibi geliyor bana. Dolayısıyla öncelikle hissedarlık yapısı nasıl değişti ve söz konusu yatırımı almaktaki hedefiniz neydi?
Tabii. Biraz önce sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi 2019 yılında aslında FIBA Banka'nın girişim sermayesi fonu Finberg'den ilk yatırımımızı almıştık. O zaman da sektör için çok değerliydi bu yatırım. Çünkü ilk defa bir banka ve fintech ortaklığı meydana gelmişti. 2 sene zarfında aslında Finberg ve FIBA Banka ile güzel işlere imzalar attık. Yeni ürünler çıkarttık. Farklı müşterilere ulaştık. Tabii geçtiğimiz haftalarda da Türkiye'nin en büyük gruplarından olan OYAK portföyden bu yatırımı almak hem şirketimiz adına hem sektör adına çok sevindirici. Yani bu baktığınızda fintechlere OYAK gibi büyük şirketlerin de aslında yatırım yaptığını görüyoruz. Şu anda son hissedarlık yapımızda OYAK hakim hissedar durumuna geldi. FIBA Banka da aynı zamanda şirketimizde ortak olarak devam ediyor ve benim kişisel hissedarlığım var. Yatırım rakamını açıklamıyoruz Sefer Bey. Ama tabii bizim OYAK'ta baktığımızda yatırımda biz stratejik olarak çok değerlendirdik. Gitmek istediğimiz yere OYAK'la çok daha hızlı gidebileceğimize inandık. Hem Türkiye'de hem yurt dışında. O yüzden geçen haftada Merkez Bankası onayı sonrası açıklamamızı yaptık.
Şimdi gitmek istediğiniz yeri ve detayını konuşacağım ama Emrah Bey'e buradan dönmek istiyorum. Emrah Bey, Birleşik Ödeme'ye neden yatırım yaptınız? Bu yatırımdan beklentisi nedir Oyak Finans Grubu'nun?
Sefer Bey, öncelikle davetiniz için çok teşekkürler. Bildiğiniz üzere OYAK Türkiye'nin en büyük mesleki emeklilik fonu. Bu anlamda bakıldığında grubumuzun hedefleri ve Sayın Genel Müdürümüz Süleyman Savaş Erdem'in ortaya koyduğu vizyon ve stratejiler kapsamında sürdürülebilir NEMA ve ülkemiz adına da katma değerli yatırımları desteklemek amacıyla ard arda yatırımlar gerçekleştirmeye devam ediyor OYAK grubu. Birleşik Ödeme de bu anlamda bizim için oldukça önemli olan yatırımlardan bir tanesi. OYAK Finans Grubu olarak düşündüğünüzde yatırım, portföy yönetimi, sigorta brokerliği ve özellikle Almanya'da faaliyetlerini sürdüren OYAK Ankerbank'la bir arada düşündüğünüzde ciddi bir sinerji ortaya çıkartacağını düşünüyoruz. Az önce İlker Bey'in güzelce özetlediği şekilde Birleşik Ödeme 10 yıldır kendini Türkiye'deki önde gelen markalarla dijitalleşme ve finansal teknoloji anlamında ispatlamış durumda. Burada organizasyon yapısı kendi teknolojisiyle ve yazılımıyla gerçekleştirdiği işler bizim için çok önemli oldu. Ortaklık yapısı da tabii ki önemliydi. Yine bizim ana hedefimiz burada belirli bir aşamaya gelmiş olan bu şirketi uluslararası platforma taşımak olacak. İlk hedefimiz öncelikle Doğu Avrupa, CIS bölgesi ve Almanya'daki bankamızla olan entegrasyonun artırılması suretiyle bir koridor yaratılması olacak.
Bunu biraz daha açmak istiyorum. Aslında siz tam sorum da şu olacaktı. Yatırım yaptığınız şirketlerin iş süreçlerine dahil oluyor musunuz olacaktı. Çünkü burada grup şirketleriyle sinerji yaratmak var. Oyak tecrübesini genç bir fintech'e aktarmak var. Dolayısıyla bu yurt dışına açılma ve birleşik ödemeye sunacağınız katkıları biraz daha açabilir misiniz?
Tabii ki çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum. Aslında bizim en önemli hedeflerimizin başında bu geliyor. Burada normal yapılan yatırımlara baktığımızda yapılan yatırımın büyüklüğüne göre iş süreçlerine katılma şekli belirleniyor. Bizim sinerji odaklı yaklaşımımız nedeniyle iş sürekliliği ve inovasyon kültürünü bozmadan bunlara dikkat ederek aslında çeşitli alanlarda maksimum derecede fayda sağlamak üzere organize oluyoruz. Bizim yaptığımız analizlerde belirli büyüme potansiyeline ulaşmış şirketlerde karşımıza çıkan en büyük sıkıntıların başta finansal yönetim, organizasyon ve büyüme stratejileri olduğunu görmekteyiz. Aslında burada bize görev düşüyor. Bu minvalde ele aldığımız stratejik yapılanmayla birlikte bu şirketlerin daha ileriye nasıl taşınabileceği konusunda işbirliği içerisinde oluyoruz.
Şimdi finansal teknolojiler son dönemin dünyada ve Türkiye'de parlayan yıldızı diyebiliriz bu alan. Çok ciddi yatırımlar var. Dolayısıyla birleşik ödeme yatırımı yapıldı ama önümüzdeki dönemde sektörden başka şirketlere de ya da fintech anlamında başka şirketlere de yatırım planı var mı Oyak Finans?
Sefer Bey, şöyle özetleyebilirim. Dünyaya baktığımızda Covid'e rağmen gerçekleşen 2020'deki yatırım miktarı 43 milyar dolar. Geçtiğimiz sene 2019'a göre düşüş çok çok düşük. %2-3'lük bir düşüş var. Bu aslında aynen dediğiniz gibi fintech dünyasına ilginin dünyada devam ettiğini göstermekte. Burada bizim yaklaşımımız şöyle, sadece teknoloji odaklı değil, bu teknolojisine bir altyapı ve dönüşümle birlikte işletmeler arası bir bağlantı kurabilen ve bu işletmelerin müşterilerine dokunmayı başarabilen firmalar aslında bizim hedefimizde olabilir. Bu anlamda bu firmalarla ilgilenmeye devam edeceğiz. Dediğiniz gibi birkaç da rakam paylaşmak istiyorum. Türkiye özelinde sevindirici gelişmeler mevcut.
Lütfen.
Geçtiğimiz yıl önemli bir artış oldu. Beklenti 100 ila 150 milyon dolar civarında bir rakamın açıklanması toplam yatırım dünyasında. Burada gerçekten büyüme güzel, ancak karşılaştırma yapabilmek adına sadece Güney Amerika'ya baktığımızda 2020 yılında 1.8 milyar dolar yatırım çektiğini görüyoruz. Önümüzde de kat edilecek epeyce bir mesafe var diyebiliriz.
Hı hı.
İlker Bey, tekrar size döneceğim. Bu yatırımdan gelen kaynak nereye harcanacak? Birinci sorum bu olacak. Tabii ki ikinci sorum büyük büyük kurumlardan alınan bu tarz yatırımlar ki şirketi kurduğunuz günden bugüne bir bakmanızı rica edeceğim sizden. Size ve sizin gibi girişimlere ne gibi katkılar sağlıyor, nasıl bir vizyon çiziyor?
Tabii Sefer Bey. Biraz önce Emrah Bey'in de bahsettiği gibi biz gelen yatırımdan gelecek parayı daha çok uluslararası açılım için kullanıyor olacağız. Biraz önce bahsettiğim gibi TransferWise, Remitly gibi dünya devleri Türkiye'de iş ortağı olarak bizi görüyor. Ama biz bu şirketlerle birlikte şu anda Doğu Avrupa ve CIS'e açılma hedefimiz var bu sene içerisinde. 5 tane ülke belirledik kendimize.
Hangi ülkeler onlar?
Bunlar Azerbaycan, Rusya, Özbekistan, Kazakistan ve Almanya. Buralarda biz bu ülkelerin regülasyon şeyleriyle, Merkez Bankasılarıyla ve bakanlıklarıyla görüşmeye başladık bile. Bazılarında e-para lisansı var, bazılarında hissedarlarımızın bankaları var. Emrah Bey'in biraz önce bahsettiği gibi Almanya'da Oyak Anker Bank var, Rusya'da FIBA Banka'nın Credit Europe'u var. Buralardaki iş ortaklarımızla birlikte biz Türkiye'deki ürün gamlarımızı ve uluslararası unicorn fintechlerle olan iş birlikteliklerimizi bölgeye götürmek istiyoruz. Onun haricinde tabii bizim için altyapımız çok önemli. Sektörde de bununla farklılaşıyoruz zaten. Gelen kısmın bir kısmını, yatırımın bir kısmını Ar-Ge tarafına harcamayı planlıyoruz tabii ki de. Burada yine biz genelde her sene en inovatif ürün ödüllerini alırız. Bunları devam ettireceğiz zaten hem bölgede hem Türkiye'de. Tabii ekip yine bizim için çok önemli. Türkiye'de de ben biraz e-para sektöründe ekibimizle de farklılaştığımıza inanıyorum. Ama buradaki Türkiye'de yakaladığımız kalite ve farklılaşmayı yine bölgede de iyi insan kaynağıyla birlikte ilerletiyor olacağız. Bu aslında yatırım için planladığımız, harcamayı planladığımız yer. Onun haricinde tabii büyük gruplardan yatırım almanın finansman haricinde birçok olumlu yönü var fintechler için. Önceliklerle gruplarla yarattığımız sinerji bizim için çok önemli. Oyak grubu biraz önce Emrah Bey'in söylediği gibi çok büyük bir grup. Biz şimdiden grubun otomotiv tarafında, çiftçilik, tarım tarafında ve akaryakıt tarafındaki şirketleriyle sinerji yakalamaya başladık bile. Hem onlara birleşik ödemenin teknolojileriyle onlara katma değer yaratırken kendimize de yeni kanallar ve müşteriler yaratmaya başladık. Yine daha önce FIBA Banka örneğinde de benzeri şeyler olmuştu. Biz FIBA Banka ile birlikte nöbetçi transferi çıkartmıştık. Hem onların kullanıcılarına yeni ürünler sunmuştuk, hem de Birleşik Ödeme'nin portföyünü çok genişletmiştik. O yüzden bu büyük grupların kanalları bizim gibi fintechler ve startuplar için çok değerli gerçekten. Hani nakit yatırımdan bazen daha değerli bile olabiliyor. Hem organizasyon yapısındaki ve finans yönetimi konusundaki kendilerinin tecrübeleri de bizler için oldukça önemli. Bölgeye giderken sadece yatırım değil, bu grupların baktığınızda bizlere katacağı sinerjiyi de biz çok dikkate alıyoruz.
Şimdi yurt dışı yol haritanızdan bahsettiniz 2021'de ama sizin bir unicorn olma hedefiniz de var. Dolayısıyla sektörde belli şirketler var sizin gibi bu hedefte giden. Bu tarz büyük grupların yatırımları kuşkusuz bu yolda sizler için katalizör etkisi yaratıyor dersek yanılmış olmayız. Bu hedef doğrultusunda neler yapacaksınız önümüzdeki dönemde yurt dışı planları dahilinde ve bu hedefe şu tarihte ulaşabiliriz diye öngördüğünüz bir tarih var mı?
Tabii 2021 senesinde dediğim gibi 5 ülkede biz operasyon olarak hizmet vermeye başlıyoruz. 3 senelik planımızda da 10 ülkede olma planımız var. Bunlar daha çok demin bahsettiğim gibi CIS ve Afrika ve Doğu Avrupa ülkeleri. Daha çok penetre edilmiş pazarlardan ziyade biz daha çok dokunulmamış pazarlara gitmeyi tercih ediyoruz Birleşik Ödeme olarak. Onun haricinde Türkiye'de de baktığınızda dediğim gibi %100'ün üzerinde büyüyerek gidiyoruz son 2 senedir. Yurt dışına açılırken Türkiye pazarında tabii ki bırakmıyor olacağız. Türkiye'de de yapılacak çok iş var. Burada yani benim zaten bu düzenli ve büyümeyi sağladığınızda unicorn olma adında ciddi adımları atıyorsunuz Sefer Bey. Hani belli bir süre koymadık kendimize. Biz doğru büyümeyle birlikte oradaki hedefe koşacağımıza inanıyoruz. Orada hani benim kişisel hayalim de aslında baktığınızda bu bölgede güçlü bir Türk bazlı global ödeme sistemi şirketi çıkarabilmek. Bakalım inşallah bu hedeflerimize de ulaşıyor oluruz Oyak ve Fiba Banka ile birlikte.
Emrah Bey, size döneceğim tekrar. Son dönemde büyük grupların girişim sermayesi fonları aracılığıyla yatırımlarını görüyoruz bu finansal teknolojiler sektörüne. Bunu nasıl yorumlamak gerekiyor genel anlamda? Bir de Türkiye'de kurumsal girişim sermayesi kültürü yavaş yavaş gelişiyor ama biraz yurt dışıyla kıyaslayınca sizce yeterli mi Türkiye gibi bir ekonomi için? Bu alanda neler yapılabilir?
Evet, aslında büyük grupların bu anlamda teknoloji odaklı yatırımlara yönelmesi çok pozitif. Bu girişimler açısından da bakıldığında bu girişimleri birkaç adım önden başlaması açısından da gerçekten heyecan verici. Burada direkt yatırımlar var, büyük grupların yaptıkları. Ben yine az önce sizin de bahsettiğiniz gibi fonlar üzerinden gerçekleşen rakamlara biraz değinmek istiyorum. Bu da heyecan verici.
Lütfen.
Kurulan fon sayısına baktığımızda 2019-2020 döneminde fon adedi 18'den 37'ye yükselmiş. Ciddi bir artış var. Buna ilaveten toplam fon büyüklüğü aslında %100'e yakın bir artış gösteriyor. %92 oranında artarak 3 milyar TL seviyesine ulaşmış durumda. Bu da çok güzel.
Ancak burada da kat edilecek mesafe olduğunu yine söyleyebiliriz. Toplam bireysel emeklilik fonları ve normal yatırım fonları toplamına bakıldığında 2020 yıl sonu itibariyle 330 milyar TL'lik bir havuza ulaşıldığı gözüküyor. Az önce verdiğim rakamla kıyasladığınızda Sefer Bey %1'e geliyor aslında girişim fonlarına ayrılan rakam. Burada da ciddi bir büyüme potansiyeli öngörüyoruz. Ancak bu da ikinci sorunuzla bağlantılı kurumsal yönetim anlamında kültürün gelişmesi kapsamındaki yapılan adımlar çok önemli. Buradaki en önemli unsurun biz karşılıklı başarı iş planının iyi şekilde dizayn edilmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu da kurum içi bürokrasi ile girişimlerin sahip olması gereken esneklik arasındaki dengenin iyi kurulmasıyla yapılabilir diye düşünüyoruz. Burada öncelikle bu anlamda adım atan, bunu başaran grupların ciddi bir avantaj elde edeceğine inanıyoruz. Yapılan yatırımlar konusunda da bence yurt dışına açılım az önce konuştuğumuz gibi çok çok önemli. Bunu başarırsa yatırımlar, bununla ilgili gerekli girişimler, gerekli destekleri alıp açılırsa kurumsal ilginin çok daha fazla artacağına inanıyorum.
Emrah Bey, size son sorumu ileteceğim. Oyak Finans Grubu'nun 2021 gündeminde neler var? Yeni yatırımlar kısaca alabilir miyim?
Tabii. Şimdi Oyak grubu olarak baktığınızda maden, metalürji, otomotiv, lojistik, çimento, finans, hayvancılık, tarım, hayvancılık olmak üzere çok büyük ve gündem çok yoğun. Finans grubu açısından yaklaştığımızda konuya yine şu ana kadar yaptığımız yatırımlarla ilgili olarak ölçeklendirme projelerimiz var. Başta Birleşik Ödeme olmak üzere biraz önce detaylarına değindik. Özellikle uluslararası platformda diğer yaptığımız girişimlerin de büyütülmesiyle ilgili çalışmalar devam ediyor. Bunun dışında Oyak Grup Sigorta Brokerliği bünyemizde yer alan yine bir yapı. 2018 yılında kurulmuştu. O da dijitalleşme anlamında çok güzel işlere imza attı. En son geçtiğimiz sene Lloyds Brokerlığına kabul edildi. İngiltere'de bir ofis çalışması vardı. O da tamamlanıyor. Bunun aslında hem yatırım şirketimiz hem de bizimle çalışmaya başlayan girişim şirketleri açısından da önemli bir açılım olacağını düşünüyoruz. Bizi çok heyecanlandıran iki gelişme olabilir. Yakın zamanda Covid'in de etkisiyle hızlanan bir süreç var. Bir tanesi çok konuşulan Open Banking, açık bankacılık dediğimiz yapı. Diğeri de OCR teknolojileriyle uzaktan kimlik tespiti ve hesap açılış prosedürleri. Bunların uzaktan yapılması ile birlikte ben ödeme sistemleri alanında ve finansman teknolojileri anlamında ciddi bir gelişme olacağını düşünüyorum. Bu da bizim ilgi alanımıza giriyor önümüzdeki dönemde finansman teknolojileri konusunda. Bunun yanında da yine ödeme sistemleri, yatırım yönetimi ile ilgili teknolojiler, sigorta teknolojileri ve trading platformlarında olan ilgimiz de devam edecek.
Evet. Evet. Evet.
İlker Bey, son 1,5 dakikamız, size de son sorum olacak. Tabii bütün bu yatırım alındı, büyüme planlarından bahsettiniz yurt dışından. Dolayısıyla burada istihdam tarafında bir artış olacak mı? Nasıl bir 2021'de planınız var bu noktada? Bir de tabii ki 6 milyar TL işlem hacmiyle kapattık dediğiniz 2020'yi. 2021 yılındaki bu noktada hedefler neler, işlem hacmi ve diğer adetler anlamında?
Tabii Sefer Bey, önce son sorunuzdan başlayayım. Geçen sene 6 milyar TL ve 3,5 milyon son kullanıcıyla kapatmıştık. 2021 hedefimiz 20 milyar TL ve 16 milyon kişi. Çünkü halihazırda çok büyük cüzdan projelerine imza attık. Onların hayata geçmesiyle birlikte yani baktığınızda 3 katından daha fazla bir büyüme bekliyoruz işlem hacmimizde. Ekip olarak da büyümeye devam ediyoruz. Geçen sene ekibimize 50 kişi daha katıldı, 100 kişi olduk. Bu sene için de bizim şu anda planlarımız 140 kişiyle Türkiye ofisini kapatmak. Bölgede de 20 ile 25 arasında bir personel istihdamı düşünüyoruz.
İlker Bey, çok teşekkür ediyorum. Emrah Bey, size de çok teşekkür ediyorum bu keyifli yayın için, program için.
Çok teşekkürler Sefer Bey.
Biz teşekkür ederiz Sefer Bey, çok teşekkürler.
Finansal teknolojinin bugün sonuna geldik. Konuğumuz Birleşik Ödeme Sistemleri CEO'su İlker Sözdinler ve Oyak Finans Grup Başkanı Emrah Silav'dı. Her iki konuğumuzla birlikte fintech sektörünü konuştuk ve kurumsal girişim sermayesi fonlarının fintech alanına yatırımlarını konuştuk. Pazartesi görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.